Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türev alma kurallarına devam ediyoruz arkadaşlar. Türev alma kurallarında birinci ve ikinci kuralı göreceğiz. Şimdi birinci kural çok basit arkadaşlar. Sabit fonksiyonun türevi. C bir reel sayı olmak üzere arkadaşlar fx eşittir c ise f'in türevi arkadaşlar nedir? Sıfırdır. Sabit fonksiyonun türevi her zaman arkadaşlar sıfırdır. Bunu unutmuyoruz. Sabit bir sayının türevi sıfırdır arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralımız da şudur. X üzeri n şeklinde bir fonksiyon verildiğinde bunun türevi n'i x'in önüne alırız ve üstü bir azaltırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi n çarpı x üzeri n eksi 1 olur. Şimdi hamle 2'ye geçiyoruz. X üzeri 3'ün türevi nedir arkadaşlar? 3 çarpı x karedir. 3'ü x'in katsayısı olarak aldık ve üstü 1 azalttık arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geliyoruz. Burada da fx verilmiş arkadaşlar. 2 çarpı x üzeri 5 şeklinde bunun türevi 2 diye soruluyor. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Önce f'in türevini alacağız. F'in türevi x nedir arkadaşlar? 5'i öne aldım. 5 çarpı 2'den 10 çarpı x üzeri 4. Bizden f türev 2'yi istiyor. Bu ne olur arkadaşlar? 10 çarpı 2 üzeri 4 yani 16 olur. 160'tır arkadaşlar. Şimdi hamle 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Fx eşittir 5 ise türevi nedir arkadaşlar? 0. Neden? Sabit fonksiyon türevi 0. Şimdi bu da bir türev gösterimidir arkadaşlar. Notasyonudur. Bunun da ne demek arkadaşlar? Kök 7 artı 1'in türevi demek. Bu da zaten sabit bir ifade. O zaman sonuç 0. Diğer sorumuz fx eşittir x ise bunun türevi. Arkadaşlar x üzeri 1'dir. Ne yapacağız? 1'i başa alacağız. 1 çarpı x üzeri üstte 1 azalttığımızda 0 olacak. Bunun da sonucu ne olur arkadaşlar? 1 olur. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eğer x üzeri 1 ise katsayısı direkt cevabı olacak arkadaşlar türevi. Yani mesela şuradaki olay nedir? 1 çarpı x üzeri 1'dir. Buradaki türev direkt katsayıdır arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Fx eşittir 3x olduğuna göre arkadaşlar f türev 1000 isteniyor. Şimdi arkadaşlar bunun türevini alacağız. Bir önceki soruda zaten söylemiştik. Eğer x'in kuvveti 1 ise türevi direkt nedir arkadaşlar? Katsayısıdır. Yani f türevi x eşittir 3'müş. X yerine ne yazarsak yazalım sonuç 3'tür arkadaşlar. Beşinci soruya geçiyoruz. Bunun türevini alacağız. F türev x eşittir 3 çarpı x karedir arkadaşlar. X yerine 2 yazdığımızda f türev 2 eşittir ne olur arkadaşlar? 3 çarpı 2 üzeri 2. Buradan da sonuç 12'dir arkadaşlar. Altıncı sorumuz.
Fx verilmiş x kare diye. O zaman f türev x ne olur arkadaşlar? 2x. Bizden f türev 3 istenmiş. X yerine 3 yazdığımızda 6. F türev 1 istenmiş. X yerine 1 yazdığımızda 2. 3, 6 eksi 2'den sonuç 4'tür arkadaşlar. 7. sorumuz. Fx verilmiş, gx verilmiş türevleri. Arkadaşlar f türev x nedir? 5 çarpı x üzeri 4'tür. 5'i öne aldım. Katsayı kuvveti bir azalttım. G türev x eşittir. Nedir arkadaşlar? 4'ü öne aldık. 4 çarpı x küptür. Bizden ne isteniyor? F türev 1. X yerine 1 yazdığımızda f türev 1 5. Bizden de g türev eksi 1 isteniyor. X yerine eksi 1 yazdığımızda ne olur? Eksi 4 olur. Bunun önünde de bir eksi var. Sonuç nedir arkadaşlar? 9. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. F türev a 24 ise a doğal sayısı arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Doğal sayı. Türevini alıyorum. F türev x nedir arkadaşlar? 6x kare. Şimdi arkadaşlar a yazıyorum yerine. F türev a eşittir 6a kare eşittir 24. Buradan a kare eşittir 4 gelir. A da eşittir 2 gelir arkadaşlar. Eksi 2 olamaz çünkü a doğal sayı. 9. sorumuz. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Ve bu ifade verilmiş, a sayısı soruyor. Arkadaşlar verilen bu ifade nedir? F'in türevi a demekti. Eşittir 24. Nereden biliyoruz arkadaşlar? Türev tanımından bir önceki derste öğrenmiştik. Şimdi o zaman f'in türevi x'i bulalım arkadaşlar. Nedir? 6x'tir. 2'yi öne attık. 2 biraz azaldı. 1. 6 çarpı x kaldı. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? X yerine a verirsem 6a eşittir 24. Buradan a'nın 4 olduğunu buluyoruz arkadaşlar. 9. sorum. 10. sorumuz arkadaşlar. Fx verilmiş. Bize de türev tanımı verilmiş arkadaşlar. Bu verilen türev tanımı nedir? F türev x'tir. O zaman biz bunun türevini alırsak nedir arkadaşlar? F türev x 5'tir. Biz biraz önce ne demiştik arkadaşlar? Eğer x'in kuvveti 1 ise türevi direkt katsayısıdır arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız 5'tir. Arkadaşlar bu soruları Tammat türev fasikülümüzden de çözerseniz çok daha faydalı olacağını göreceksiniz. Pekiştirdiğinizi göreceksiniz. Kitap satış noktalarına tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Tammat Yayıncılık YouTube kanalımıza da üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bütün videoları oradan takip edebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar 11. sorumuza geçelim. 11. sorumuza baktığımızda bize bir fonksiyon verilmiş ve türev tanımına benzer bir tanım verilmiş. Ama arkadaşlar bunu biraz düzenlememiz lazım. Bunu düzenlediğimizde arkadaşlar verilen bu ifade şöyle olacak. Limit h giderken 0'a f h eksi 1 eksi f eksi 1 bölü h. Paydadaki 2'yi de şu şekilde 1 bölü 2 olarak alıyorum arkadaşlar. Peki bu ifade ne demek arkadaşlar? F türev eksi 1 demek. Katsayı olarak da 1 bölü 2 var. O zaman bölü 2 olarak da atıyorum. Yani bizden ne istiyor? F türev eksi 1 bölü 2 istiyor. O zaman öncelikle türevi alalım. F türev x nedir arkadaşlar? 6x'tir. Peki f türev eksi 1 isteniyor bizden. Bu nedir? Eksi 6'dır. Yani cevabımız eksi 6 bölü 2'den eksi 3'tür arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Bu soruda arkadaşlar yine bize türev tanımı verilmiş. Düzenleyelim arkadaşlar bunu. 1 bölü 6 yani paydadaki 6'yı dışarı alıyorum. Limit h giderken 0'a f h artı 3 eksi f3 bölü h eşittir 30. Peki bu ifade neye eşit arkadaşlar? Şu içeride verilen f türev 3'e eşit. Paydayı da aldım aşağı arkadaşlar 6 olarak eşitmiş. Nedir arkadaşlar? 30. Bizden istediği ifade f türev 3. F türev 3 o zaman nedir arkadaşlar? 180'dir. Bir diğer sorumuz. F ve G fonksiyonları verilmiş. Bizden bu ifade isteniyor. Arkadaşlar df bölü dx. Bu ne demek arkadaşlar? F fonksiyonunun, şöyle gösterelim. F fonksiyonunun x cinsinden türevi demek. O zaman f fonksiyonumuz bu. X cinsinden zaten türevi demek. Ne demek yani arkadaşlar? Bunun türevini alırsak 3'ü aşağı aldım. 6x kare demek. Şimdi arkadaşlar bu sefer şunu düşünelim. D g bölü dx. Tahmin edersiniz ki arkadaşlar bu da nedir? G fonksiyonunun yine x cinsinden türevi demek. O zaman buradan ne gelecek arkadaşlar? G fonksiyonunun türevini alırsak 6x gelecek. Şimdi arkadaşlar verilen denklemde yerine yazarsak bunları df bölü dx ne olur? 6x kare eksi x çarpı dg bölü dx 6x. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? 6x kare eksi 6x kareden sonucumuz 0'dır.
14. sorumuz ve son sorumuz. F fonksiyonumuz verilmiş, G fonksiyonumuz verilmiş. Bizden bu ifadenin toplamı isteniyor. Arkadaşlar G fonksiyonumuz gördüğünüz üzere nedir? Sabit bir fonksiyondur. Türevi direkt nedir arkadaşlar? 0. Şimdi gelelim f fonksiyonuna. F fonksiyonunun türevi de üstü katsayı olarak öne aldık. Üstü bir azalttık. 2x olarak geldi. Bizden f türev 10 isteniyor. Bunun da sonucu nedir arkadaşlar? 20. 20 artı 0'dan sonuç 20'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki türev alma kuralımızda görüşmek üzere.